Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum. Sosyal aktivitelere vakit ayırabiliyor musunuz?
Ayırıyorum.
Ayırıyorsunuz. Peki nasıl buluyorsunuz fiyatları? Mesela bir sinemaya gittiğinizde biletleri nasıl buluyorsunuz?
Yani şöyle eee, şu an sinemalar fazla e, bir fiyat artışı ya da bir şey görmedim yani normal gibi geliyor ama eee, diğer sosyal aktiviteler yani sonuçta eee, son zamanlarda her şeyde bir zam oranı fazla geliyor. Eee insanlar çoğu bu aktivitelere katılamıyor tabii ki. O da biraz insanlar için zor olması gerekir.
Tamam, çok teşekkür ederim, sağ olun. Hanımefendi nasılsınız?
Biz İraniyik.
İran. Farsi beledi.
Farsi bələdim, bəli.
Peki sadece şunu sormak istiyorum. Türkiye'de e, geçinmek ne kadar... Yani Türkiye'de halk geçinebiliyor mu? On, ne görüyorsunuz burada?
Çok Türkiye'ni ben çok seviyorum. Türkiye bir güzel, evet.
Seviyorsunuz.
Çok güzel yerdir Türkiye.
Peki İran'da mı hani geçinmek daha kolay yoksa Türkiye'de mi?
Türkiye'de. Evet.
Asgari ücret burada on yedi bin lira ve kiralar hemen hemen on bin lira.
Pahalı. Kiraylar İstanbul'da, Türkiye'de çok pahalı.
Pahalı diyorsunuz.
Evet.
Peki buradaki halk nasıl geçinebilir sizce?
Ee,
Bu asgari ücretle on yedi bin lirayla bir, bir kişi nasıl geçinebilir?
bir kişi on bin T L.
Yani on bin, on yedi bin lira alıyorum. Kiram diyelim yedi bin lira. Gelir gider o bu şu diyelim on iki bin lira ve bana beş bin lira kalıyor. beş bin lirayla ne yapabilirim?
Hiçbir şey yapabilmezsin. Hayır.
Evet. Maalesef Türkiye'de böyle bir durum var.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, anlamadım ne söylediniz.
Yani ben beş bin lirayla nasıl geçinebilirim diyorum.
Hiçbir şey geçmek olmaz beş bin T L'den İstanbul, Türkiye'de. Evet.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. İyi günler. Efendim nasılsınız? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum. Sosyal aktivitelere vakit ayırabiliyor musunuz?
Vallahi bazen ayırıyoruz, bazen ayıramıyoruz. Duruma göre şimdi.
Çalışıyor musunuz peki?
Yok, emekliyim.
Ne kadar alıyorsunuz?
on lira alıyoruz.
Peki on bin lirayla pikniğe gitme olasılığınız yüzde kaç? Ya da gidebilir misiniz?
Gidemiyoruz ki yüzde, <laughs> yüzdesi yok ki bu işin. <laughs> Evet. Evet.
Peki sinemaya gidebiliyor musunuz? Tiyatroya gidebiliyor musunuz? Ya da ailenizle vakit geçirebiliyor musunuz bu maaşla?
Geçiremiyoruz işte. Bazen geziyoruz işte. Bol bol geziyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Nerede şey var oraya gidiyoruz yani.
Peki çay alabiliyor musunuz? Ya da ne bileyim herhangi bir kafede oturabiliyor musunuz?
Kafede oturamıyoruz ama parklarda oturuyoruz işte. <laughs>
Sadece parklarda oturabiliyoruz.
Evet. Gördün alıyoruz, bir su içiyoruz işte, bu kadar.
Ne kadar aldınız suyu?
on lira.
on T L.
Pahalıymış.
Evet.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hangi kanal?
Medyali diye YouTube kanalı.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum. Sosyal aktivite- aktivitelere vakit ayırabiliyor musunuz?
Evet, bolca vakit ayırabiliyorum. Ben Ankara'dan geldim normalde. E, dört günlük tatilde İstanbul'da değerlendiriyorum. Maraton koşusuna geldim. Dün Balat'a gittik. Bugün de Boğaz turu yapıp tekrar Ankara'ya döneceğim.
Peki öğrenci misiniz?
Yok, ben çalışıyorum, mühendisim. Elektrik elektronik mühendisi. Ankara'da çalışıyorum.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Evet, çok rahat. <laughs> Evet.
Şunu sormak istiyorum. Asgari ücretle geçinen biri pikniğe gidebilir mi, sinemaya gidebilir mi? Fiyatlar bu haldeyken.
Ya e, halk günleri oluyor zaten. Hani sinemalarda ücretsiz bazen gösterim oluyor. Piknik olarak da e, gidilebilir. Hani illa gidip bir mangal yakmak değil de bir sahilde oturmak da aslında pikniktir benim açımdan.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tamam, size de.
Röportaj. Röportaj. Çok kısa bir soru soracağım. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
Evet.
Peki neler yapıyorsunuz?
Ama ben cevap vermeyeyim ya. Hani
Ben size sorayım. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
Valla iş hayatında çok zor oluyor. Ee, yetişmeye çalışıyoruz, sosyalleşmeye çalışıyoruz. Zaman buldukça ayırmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlarla sinema gidiliyor mu peki?
Evet, gidiyorum.
Peki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Ee, yani yüksek buluyorum ama Türkiye ekonomisine baktığımızda artık her şey çok yüksek. Ee, elimizden geldiğince ona da ayırmaya çalışıyoruz.
Peki orada bir kısıtlama oldu mu? Mesela diyelim iki yıl önce arkadaşlarla ayda iki üç defa gidilirken bu yıl bir defa mı gidiliyor yoksa aynı devam mı?
Ee, aynı devam edemiyoruz. Keşke devam edebilsek fakat e, yani her şeyde olduğu gibi bunda da biraz kısmak durumunda kalıyoruz. Önceden e, okul hayatımızda ayda iki üç defa giderken artık ayda bir defa e, git- gidebiliyoruz ancak bu şekilde.
Peki istediğiniz, istediğinizi alabiliyor musunuz? Mesela bir kitap almaya çalışsanız ne kadara mal olur?
Yani e, almaya çalışıyoruz. Tabii herkesin ekonomisi, herkesin bütçesi buna uygun olmayabiliyor. E, biz elimizden geldiğince çalıştığımız için bir tık daha hani bütçemiz yeterli olabiliyor. Fakat ben öğrenciler için bunun çok yeterli olabildiğini düşünmüyorum. Çünkü kitap fiyatları da her şey gibi çok fazla arttı. E, buna bir müdahale edilmesi gerektiğini düşünüyorum ama ne, ne şekilde olur onu bilemiyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Çalışıyor musunuz?
Ev hanımıyım.
Peki şunu sormak istiyorum. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
Yani biraz zor.
En son ne zaman pikniğe gittiniz ya da bir sinemaya ya da bir tiyatroya?
En son ne zaman? Yani hiç gitmedim diyebilirim.
Peki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Yüksek.
Yüksek olduğu için mi gidemiyorsunuz yoksa?
Yüksek olduğu için.
Peki nasıl çözülebilir?
Yani nasıl çözülebilir? Bu gidişle hiçbir şekilde çözülemez diye düşünüyorum. Yani
Sözümün bittiği yerdeyim. Tamamdır, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Beyefendiye soralım. Sosyal aktivitelere zaman...
Ben kalpomla.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Ne? Hangisini neyi soruyorsun?
Hayat. Hayattan bahsediyorum.
Hayat hangi kanalsınız ona göre konuş.
Medyali.
Hayat zor gidiyor Türkiye'de. Hayat pahalı. Nasıl çalışıyorum?
Peki çalışıyor musunuz? Şunu sormak istiyorum. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz bu koşulda?
Zaman ayırıyoruz, para ayıramıyoruz.
Çok pahalı.
Ben tiyatro kökenliyim ama tiyatroya gidemiyorum şu anda. Konsere gidemiyorum, sinemaya gidemiyorum. Daha doğrusu hiçbir kültürel hayatımız yok şu anda. Evden işe, işten eve.
Bir robot gibi aslında.
Evet, evet. İnsanlar ayırabiliyor muymuş peki?
Maalesef ayıramıyorlar.
Çok zor durumdayız yani. Ben bir kamu personeliyim. Memur olarak zor geçiniyorum. Maaşımın üçte ikisini kiraya veriyorum neredeyse. Zor günler geçecek. Umutluyuz.
Peki nasıl çözülebilir?
Valla emekliler mi? Emekliler daha zor durumda. Onu söyleyeyim ben. Annem emekli. Ev kirası yok, şey yok. Yani biz takviye yapmasak geçinemeyecek diğer çocuklar. Ben yapamıyorum da kardeşlerim. Zor günler. Nasıl geçecek? Kamuda tasarrufa gidilecek. O bin beş yüz tane araç yok olacak. Korumalar yok olacak. Bankamatik memurları yok olacak. Troller yok olacak. Ondan sonra huzura kavuşacak bu ülke. Kamudaki harcamaları kesecekler.
Peki,
Ben ben bir kamu kurumunda çalışıyorum, yöneticiyim. Ee, bizim zamanında dört kişi yaptığımız şeyi şu anda otuz bir kişi yapıyor, öyle söyleyeyim.
peki emekli olduğunuzda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Emekli olduğumda Anadolu'ya gideceğim, İstanbul'da yaşayamam.
İstanbul'da yaşamak gerçekten çok zor.
Yaşayamam çünkü emekli maaşım kiraya yetmez.
Kiranız ne kadar?
Ha, kiramız şu anda on beş yedi yüz.
Yetmeyecek hiçbir şekilde.
Yetmez yani. Onun elektriği var.
Ek gelir de olmayınca
Elektriği var, suyu var, doğalgazı var. Bakalım zamlar ne gelecek bilmiyoruz. Seçim bitti, zamlar yolda. Yani yumurtanın, bir yumurtanın beş buçuk lira olduğu bir ülkede yaşıyoruz.
çok zor.
Zor günler. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür.
Keyifler nasıl?
İyi, çok şükür.
Şunu sormak istiyorum. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
Yok be kızım. Artık bizden onlar geçti.
Ya da işte arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde hani bir restoranda oturabiliyor musunuz? Kafede oturabiliyor
Yok, o yok zaten.
musunuz?
Evet.
Ya da işte kadınlarla bir araya geldiğinizde mesela altın günleri.
Yok kızım, daha altın günü yok. Bundan kaç sene önce, otuz beş sene önce çok yapıyorduk. Buraya ilk taşındığımda. yirmi kişi, yirmi beş kişi birden, şimdi yok. Şimdi gençler çalışıyor. Kimi öldü?
Ha, kimse yok daha, kimse kalmadı. Herkesin çocuğu, gelini. Bitirdiler.
Evet.
Ha.
Her şeyi bitirdiler diyorsunuz.
Her şey, her şey. Her şey bitti kızım. Artık millet yani ne kahve ne kek, millet birbirine hiç. Daha bir şey yok. Önem selam bile yok.
Çalışıyor.
Çalışıyor. Gençler çünkü hemen kapıyı kilitliyor, giriyor içeri biz çıkana kadar. Önceden de.
Gençlerin durumu da çok zor.
Önceden de. Gene bir komşuluk vardı. Şimdi yok.
Neye bağlıyorsunuz bunları?
E neye bağlıyım şimdi? İnternete falan bağlıyorum daha çok. Telefona görmüyor musun otobüslerde falan?
Ekonomik nedenler de bunu sağlıyor mu acaba?
E tabii sağlıyor. Tabii sağlıyor. Evet. Sağlıyor kızım. Sağlamaz mı?
Ben de konuşmayayım yavrum. Sen ilerle. Ya ne diyeyim?
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Şunu sormak istiyorum. Çok kısa olacak. Sosyal aktivitelere zaman ayırabiliyor musunuz?
E, tabii ki zamanımız oldukça ayırmaya çalışıyoruz. Şu anda bir dernek faaliyeti vardı. Oradan geliyorum.
Peki, Peki asgari ücretle geçinen biri sosyal aktivitelere zaman ayırabilir mi? Mesela üç kişilik bir aile pikniğe gidebilir mi ve ne kadara mal olur?
Anca bir pikniğe gidebilir. Başka bir bir şey yapamaz yani. Anca bir pikniğe gidebilir.
Sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek.
Mümkün değil. Anca bir pikniğe gidebilir. Başka bir şey yapamaz. Mümkün değil yani.
Eşyaları da ancak evden götürebilirsen.
Kesinlikle yani öyle sinemaya gideyim, işte A V M'ye gideyim, orada yemek yiyeyim falan mümkün değil yani.
Ekmek arası yapıyor.
Olmaz demiyorum. Mümkün değil. Kesinlikle yapamaz.
Aldıkları maaş hiçbir şekilde yetmiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle yetmiyor, evet.
Peki nasıl çözülebilir?
Nasıl çözülebilir? Ee, yani balık baştan kokar. Bunu baştan düzelterek alt kademeye yaymak lazım bence.
Kademe kademe çözülebilir.
Diyor ya kızım, yanlış bir kapı çaldım, yanlış kapı arkaya kadar açıldı diye. Temel yanlış kurulmuş. Herkes para alıyor. Emekli mesela, şimdi ben emekliyim. Ben öleceğim, eşim ölecek, para kesilecek. Bana vermediği parayı otuz sene sonra damadım ölüyor, kızıma veriyor. Böyle olmaz ki ya. Bir T C, S S K numarası alıyorsun, bitmiyor kıyamete kadar. Herkes para alıyor ondan. Hak sahibi benim, bana vermiyor, süründürüyor beni. Benden sonra otuz sene sonra damadım ölüyor, kızıma para veriyor. Eğer sosyal devletse kızımı başka yerden korusun. Benim paramdan niye veriyor ona? Anlatabiliyor muyum? Yetmiyor para. Bir de emekli şunu bilmeli. Aldığı parayla kendini geçindirecek. Torununun okul taksidini, yok bilmem neyin servis parasını verirse emekliye ne verirsen ver yetmez. Anlatabiliyor muyum?
Hiçbir şekilde yetmiyor.
Yani, yani emekli devlet sana veriyor. Sen bundan geçin. on iki bin altı yüz lira para yolluyorum. Bugünkü birikimden bana para yeter o para. Bak açık.
Aslında şöyle, hani kira vermese sadece kendine baksa torunlarına, damat, o bu iş olmaz.
Yani yatırım yapmışsan, zamanında çalışmışsan, yatırımları yapmışsan tamam yeter. Zaten devlet sana emekliye geçin diye para veriyor. Çocuğunun kirasını, oğlunun dolabını doldur ya da torunun okul taksini ver demiyor ki sana. Biz bunları kendimize şu görev addediyoruz ve mutlu oluyoruz, biliyor musun?
Çocuklara verince sana bir şey kalmıyor geriye. Ama dediğin gibi.
Geçinemeyen bir evde eğer emekli destekçi olmazsa nasıl olacak yani? Çünkü emekliler e, kaldıkları evde destek veriyorlar.
Yetmez ama şimdi emeklilik bitmiyor diyorum ya. Şimdi mesela ben e, emekli oldum. Bu bitmiyor. otuz sene sonra damadım ölüyor, kızıma para veriyor ya. Böyle bir saçma düzen olabilir mi? Sen verebilir misin? Fert olarak düşün. Yani bir yirmi beş otuz sene ben yaşıyorum, bana bir on sene eşim yaşıyor, ona veriyor. Sonra bak kız, damadım ölüyor, kızıma para veriyor. Piyasa sahte boşanmalarla dolu. Mesela geçinemiyorlar. Sen babandan para almak için eşinden ayrılıyorsun. İki maaş giriyor. Ondan sonra ben diyor geliyorum camiye, kıbleye döneceğim. Doğru mu kıble? Sen nereye dönersen dönsen dürüstlük senin işin değil ki. Biz bazı şeyleri kaybettik.
Kesinlikle.
Yanlış, hani bir ev yapıyorsun, yanlış bir tuğla koyuyorsun, yukarıya kadar gidiyor o yanlış tuğla. Sen diyorsun ya iki oda yolu az gelir bana. Mesele oda değil ki, mesele temel. Devlet tüm kurumlarıyla beraber kendini güncellemesi lazım. Ama tüm kurumlarıyla. Ben öldüm, eşim öldü, kes kardeşim parayı. Sen para verecek adam arıyorsun. E beni süründürüyorsun. Asgari ücret kadar emekli maaşı olması lazım. Üç sefer zam gelip de artmayan şey ne dese sorsalar sana emekli maaşı de. Üç sefer zam geliyor ve maaşı artmıyor. E sabret, benim suçum ne? altmış dört yaşım, benim suçum ne? Dolar otuz beş lira, mazot kırk beş lira. Benim suçum ne Allah aşkına? Ne dedi de olmaz dedim bu memleket. Yani vatandaş olarak ne dediler de biz olma? Askere gel geldik, vergi ver ver, şunu yap yap, depremde yardım et. Ne dedi, benim suçum ne? E sık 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 kemerden sıkacağım peki. Bak ekmek yemekten ne halime geldi bu. Ellere bak, kırk bir numara ekmek, şu göbeğe bak. Niye bu? Hamur işinden beslenmekten. Ye ekmek, ye ekmek. Anlatabiliyor muyum? Yani çok zor. Komple yenilenmesi lazım. Komple.
Evet, ekmek bulamayanlar da var.
Hayır bak ekmek. Ama en ucuz ekmek biliyor musun? Ben biraz köy, köy işlerini bilirim. Ekiyorsun, sekiz ay sonra buğday oluyor. Bak çiftçi kazanıyor. E, toptancı kazanıyor, değirmenci kazanıyor, fırıncı kazanıyor, bakkal kazanıyor. Ekmeğe zam gelir, sen bakkalın kafayı ütülüyorsun. Bak kaç kişi parayı kazanıyor, anlatabildim mi? Ve sekiz ay sonra bu ürün haline geliyor. Hani marul gibi ekip <laughs> dört gün sonra yemiyorsun, anlatabildim mi? Ama ona hala. Ekmek bulamayanlar da var. Marie Antoinette demiş pasta yesinler diye. Biz devletin tüm bak tüm birimleri kendini güncellemesi lazım. Emeklilik dahil, sigorta dahil. Herkes bir anahtar uydurmuş, bir para alıyor. Anana babana bakıyorsun, devlet para veriyor. Devlet ne yapsın? Ona da bir şey diyemiyorum.
Tabii ki biz böyle bunları tabii eleştiriyoruz ama e, mesela e, Bunları bize reva görenleri de durmadan alkışlıyoruz. Her gün alkışlıyoruz. Yani biz bir şey yaptık, oldu alkış. Belli bir zaman sonra aa bu olmadı, bunu görüyoruz, olmaydı, olmadığı da alkışlıyoruz. Yani biz bu hale geldik. Ben taksicilik yapıyorum. Şimdi şurada ben elime bir yazı yazsam desem ki dünyanın en pahalı benzinini ben kullanıyorum. Yalan mı? Bunda yalan bir şey var mı? Şurada herkese bir soralım. Yok. E şimdi ben burada bir pankart açsam ne olur? Polis beni alıyor, ya FETÖ'cüsün diyor ya teröristsin diyor. Başka bir şey demiyor.
Şimdi Taksim var.
Şimdi orada
Pardon. Bak bir muayene, yılda bir muayene istiyor benden. Benim belediye bir muayene ediyor. Bir de karayolları muayene ediyor. Yani yani tüy muayene sonra herkes yani herkes benim cebimde eli. Anlatabiliyor muyum? Belki direkt vergi vermiyoruz ama dolaylı vergi çok veriyoruz ya. kırk beş lira olmuş mazot ya. Bir sokak arkaya dolaşıyoruz. Aman sabaha kadar çık oturum yapıyorlar. Bir sokak ya İstanbul bilmek mümkün mü? Atatürk Caddesi ya binlerce Atatürk Caddesi var. Hani hangisi bilemiyorsun, anlatabildim mi? Mesela Paşabahçe blokları dediler bana bu Kozyatağı'nda seksen yedi sene ben de taksiciyim. seksen sene bak Paşa, ben Beykoz'a doğru gidiyorum. Paşabahçe yolu meğersem Çamaşırcı Deresi'ndeymiş. Anlatabiliyor muyum? Ne oluyor? Taksici kötü oluyor. Öyle değil ama.
yani şimdi ben bu pankartı astığım zaman ya terörist oluyorum ya FETÖ'cü oluyorum. Şimdi gelen polis öyle beni almakla bırakmıyor ki. Yanımda oturana diyor ki, sağımda oturana kesinlikle diyor bu aklı sen vermişsindir buna diyor, onu da alıyor. Ondan sonra diyor ki sen diyor bu tabelanın diyor finansörü olmuşsundur diyor, solumdaki de alıyor. Solumdakini de alıyor. Yani bu nasıl bir düzen ben anlamıyorum ki, bu düzenden bir şey anlamıyorum.
Bak son olarak bir örnek vereyim. Çarpıcılığı anla. Şimdi taksiciyim değil mi? Kırmızıda geçiyorum. Polis memuru ne yapıyor biliyor musun? Arabayı trafikten men ediyor. Beni götürebiliyor musun? Bak aslı yetkisi var. Beni akıl hastanesine yollayabilir. Kırmızıda geçiyor. Bunun akıllı melekelerini kontrol edince ama en kolay. Hemen arabayı trafikten men.
Kolay yani bu.
Bak dikkat edin.
Öyle bir kolay ki şurada kırmızı ışık var. Örnek veriyorum ben taksi, ben çalışıyorum aktif. Bu abilerim emekli. Ben aktif çalışıyorum. Şurada kırmızı ışık var. Ee, sağa dönüyorsun görünmüyor. Polis orada bana tuzak kuruyor. Abinin dediği gibi ondan sonra benim aracımı trafikten men ediyor. Ya benim aracımı niye trafikten men ediyor?
İnsan mı yani?
Arabanın ne kabahati var? Bunu geçen benim. Al beni dediği gibi akıl hastanesine götür, karakola götür, beni nezarete at. Beni bağla beni. Ya benim aracımın ne kabahati var?
Benim arabamın ne kabahati var?
Benim aracımdan iki tane şoför ekmek yiyor. Ben ekmek yiyorum üç. E bunun çoluğunu, ço- çoluğun çocuğunu düşün.
Bir kişi hata yapıyor, üç kişi ekmek yemiyor.
Yani sistem bu. Devletim bana tuzak kuruyor. Niye köşeye soteye yatıyor, gizleniyor? Benim orada hata yapmamı bekliyor.
Bakın şimdi basında görüyorsun ya.
Madem öyle ışıktan önce dur, ben seni göreyim. Eğer o hatayı yapacaksan bile seni göreyim de yapmayayım. Niye beni daha sonrasına tuzağa düşürüyorsun beni?
Ama trafik cezasında bütçesi olan bir devletimiz var bizim. Bak bütçesi var ya ceza. Kesin bu vatandaşlar bu cezayı yapacak diyor.
Kesinlikle bütçe ayrılmış buna, cezaya.
Yani benim arabamı niye bağlıyorsun sen? Bak şimdi şu olayları seyret. Yani basında görüyorsun işte Herhangi bir taksici esnafı vatandaşı iyi yapıyor. Yani herkes bozuldu. Taksici de bozuldu. E vatandaş bozulmadı mı Allah aşkına? Ama yaptığın arabayı trafikten men ediyorsun ya. Bu, ne, bu iş midir yani? Absürtlüğü anlatmak için bu örneği veriyorum. Kırmızıda geçiyorum, arabam trafikten men ediyor üç gün. Ya benim <laughs> kırmızıda geçen benim araba cansız varlık ama onu izah edemiyorsun kimseye. Herkesin kolayına geliyor. Dedim ya, devletimiz tüm tüm birimleriyle kendini güncelleyecek. Ha bu bizim canımız çok yakacak. Bak bunun da farkındayım ben. Ama ya, bir sefer yanar. E, olmaz böyle. Öyle bir hale geldik. Biz de şimdi siyasileri suçluyoruz. Ya bunların içinde hiç düzgünü yok mu yani Allah aşkına? Ben yoğurtla e, kaymak hikayesi. İyi yoğurtsa iyi kaymağı olur. Bak iyi yoğurdun kötü kaymağı olmaz. Siyasetçileri kaymak olarak düşün. Bizde de yoğurt. İyiyse yoğurt, iyi kaymak olur. Kötüyse yoğurt zaten kaymak da kötü. Ama biz ne yapıyoruz? Benim yoğurdum iyi, kaymak bozuk. Yok ya, sen bozuksun haberin yok. Bak biz babadan ben taksiciyim. Babadan taksici. Babadan taksici vallahi. Ya ama dertleri sor şimdi diyor nelere takılıyor. Tabii dertler bitmiyor.
Dertler bitmiyor yani.
Biz dün başladık.
Yani bitmiyor. Bakıyorsun şimdi bir taksinin kazandığı parayı dağdaki çoban bile biliyor bugün İstanbul'da. Dağdaki çoban bile taksinin ne kadar kazandığını biliyor. Sor bakalım geçinebiliyor mu? Sor bakalım geçinebiliyor mu? Üsküdar'da mesela burada en yakın A V M Kapitol var. Kapitol'de bana sor. Ben elli beş senedir Üsküdar'dayım. Bu abilerim yetmiş senedir Üsküdar'da. Ben elli beş senedir Üsküdar'dayım. Tam elli beş sene oldu net. Buralarda top oynuyorduk biz. Buralar bostandı. Buralar bostandı. Şu oturduğumuz yerler bostandı. Buralarda top oynuyorduk biz. Kapitol A V M'de de ki kaç sefer yemek yedin? Sıfır. Kaç sefer yedin Cahit abi?
Ne zaman?
Kapitol A V M'de hiç yemek yedin mi?
Ya belki bir iki üç defa yemiştim. Çocuklar, o da
Kıyafetlerimize bak anla.
yetmiş senedir ha.
çocukların sayesinde. <laughs> Çocuklar yedi.
Ha.
Kıyafetlerimize bak anla kızım sen ya.
Yani yani bu böyle bir hale gelmişim. Ben taksi yapıyorum. Kendi aracımız babadan kalmış. E, sorsan dağdaki çoban benim kazandığım parayı biliyor. Ama de ki geçinebiliyor musun? yirmi üç bin lira sadece S S K'sı, şey, trafik sigortasına para verdim. Abinin dediği gibi üç sefer muayene yaptırıyorum. Belediyesi ayrı yapıyor. TÜV Türk'ü ayrı yapıyor. Devleti ayrı yapıyor. Cezaları, vergileri onlar bunlar her yıl.
Hem de her yıl, her yıl bak, her yıl. Ondan sonra adaletim.
Her yıl yani yirmi üç bin lira sigorta her yıl, bu neyin nesi?
Aldığınız maaşın hiçbir önemi yok yani.
Maaş falan yok ablam, biz yövmeyle çalışıyoruz biz, biz ararız yani.
Sen aracısın, senden çıkıyor dolaylı olan. Bak devletimiz bizden vergi almıyor. Evet, Allah var şimdi de vergi almıyor. Ama öbür türlü bandrol adı altında, sigorta adı altında çok kapsamlı bize kalmıyor para. Şu kıyafetlerimize bak Allah aşkına, sıradan bir adam.
Ya kamyon, bak kamyon. Bir kamyoncu, tırcı buradan bir yük alıyor. Örnek veriyorum yirmi bin liraya Ankara'ya gidiyor. yirmi bin liralık yaktığı mazotun yüzde yetmiş, yüzde sekseni zaten vergi. O Maliye Bakanı veya bizi idare edenler gece yatağında uyurken o beğenmediğimiz tırcı devletin hazinesine yaktığı mazotla vergi para aktarıyor. Para aktarıyor. Ankara'ya iniyor. E sen bu saatte bu trafiğe giremezsin. Fazla yük aldın. Yaz cezayı. Ya ben zaten sabaha kadar sen uyurken ben vergimi ödedim. Cezamı da ödedim. Bir de burada bu ceza